Baby, when they look up at the sky, we'll be shooting stars just passing by. You'll be coming home with me tonight, and we'll be burning up like neon lights.
Merhaba Monster High hayranları, Ben Haunter. Bugün sizlere Türkiye'ye yeni gelen, sadece Toy Shop'ta satılan, Target Exclusive olan ama sonradan Toy Shop özel olarak gelen Monster High Power Ghouls yani güçlü ölülerden Voltageous yani Frankenstein'ı tanıtacağım. Ve tanıtıma ilk önce kutusundan başlayalım. Gördüğünüz gibi burada Voltageous resmi var. Burada Monster High simgesi var, görüyorsunuz. Burası böyle karikatür şeklinde dizayn edilmiş. Monster High amblemi mavi şekilde Monster High yazıyor. Burada Frankenstein as Voltageous yazıyor. Burada gördüğünüz gibi böyle noktalı. Burada gördüğünüz gibi kutu tasarımı çok güzel. Bulutların içinden elektrik şokları yayarak çıkıyormuş gibi gördüğünüz gibi. Çok güzel yapmışlar. Burada Monster High işareti, burada Monster High yazıyor. Arka tarafında Monster High okul gazetesi. Elektro'da yazmışlar. Burada robotu mahvetti. Şurada da şöyle. The City. Dün gece Power Ghouls'un en yeni üyesi Voltageous, 7 katlı bir bina büyüklüğündeki bir canavar robotun The City'nin ana elektrik santralini yıkmasını engelleyerek ancak deneyimli bir Power Ghouls üyesinden beklenebilecek düşünce ve hareket hızına sahip olduğunu kanıtladı yazmış. Burada bu mümkün mü yazıyor. Burada Catastrophe yani Toralei var. Onu tanıtmıştım. Burada bu kız gördüğünüz gibi bulmaya çalışıyorum. Görünen o ki Monster High'da dolanan başka bir süper güç var. Bu kız nereden geldi? Bu durumu durdurmak için neler yaptı yazmışlar. Evet, kutusunu tanıttık. Geldiğimiz zaman açılmış olacak. Geri döndük. Bebeğimiz açılmış durumda ve tanıtıma başlayalım. İlk önce yüzünden başlıyoruz her zamanki gibi. Makyajından flash açıp daha netleştirip yapacağım. Gördüğünüz gibi sadece mavi, mavi bir far sürmüş. Başka hiçbir far yok. Mavi far ve kıpkırmızı bir ruj. Hafif makyaj yapmış. Küpeleri var şekil. Süper güç şeklinde voltaj resimleri var gördüğünüz gibi. Böyle yükselen süper güç şeklinde voltaj küpeler. Saçına geçtik. Saçı gördüğünüz gibi Gerçekten harika bir saç. Benim ilk defa Frankie'nin bir saçı hoşuma gitti diyebilirim. Saç önden bir taç yardımıyla toplanmış. Gördüğünüz gibi böyle güç işaretleri var tacında. Boynuz şeklinde. Ve arka taraftan saç düz olarak sarkıtılmış, görüyorsunuz. Düz bir saç. Saçı beyaz ama üst katmanlardan gördüğünüz gibi düz siyahlar geçiyor. İlk defa saçı bakın, saçının tam ortasından siyah geçmiyor. Burada yanlardan geçiyor. Gördüğünüz gibi dağınık şekilde siyah yok bu sefer saçın arasında. Burada ise şerit şerit artık saçı siyah olarak gidiyor. Gerçekten saçı çok güzel. Elbisesine geçelim. İlk önce şu şekil bir güç şeklinde pelerini var. Sarı plastik görüyorsunuz. Böyle şimşek resimleri olan bir pelerini var. Boynundan tutturulmuş. Elbisesi çok hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi burada böyle çarp, burada böyle diken işareti, burada da elektron işareti var. Gördüğünüz gibi mavi şeklinde noktalar. Bunlar kolunun kenarını oluşturmuş. Askılı bir elbise. Daha çok gördüğünüz gibi şurası gri. Burada kendi süper güç işareti var. Gri şeklinde, gümüş şeklinde. Burada ise şu şekil yandan tutturulmuş. Elektronların üzerinde şimşek resimleri var, siyah. Burada da böyle bu şekilde devam eden gümüş rengi elbisesi var. Yalnız benim arkadaşlarım titremiyor. Bebek ayakta durduğu için sallanıyor. Sapı yüzünden. Birazdan göreceksiniz neden sallandığını. Ayakkabıları gerçekten harika. Ayakkabılarına bayıldım. Dediğim gibi Frankie'nin en çok sevdiğim hali Voltageous hali. İnternetten hatta sipariş edecektim. Türkiye'ye geldi iyi ki. Gördüğünüz gibi botlarının kenarları şimşek şeklinde. Görüyorsunuz mavi. Botları gümüş parlak. Buralarda dikiş atılmış gibi botlarına. Botlarının burada elektrik ve dikişler var gördüğünüz gibi. Burası böyle pompa şeklinde yapılmış. Burası elektron şokları çıkmış şekilde ayakkabıları. Mükemmel. Gördüğünüz gibi aynı şekilde ayakkabıları burada devam ediyor. Sapı gördüğünüz gibi yeni sap. Bacak arasından tutturmalı bir sap görüyorsunuz. Beli artık yok. Sapı sallanıyor ayakta durdurduğum için. Gördüğünüz gibi ayakta duruyor. Yanında siyah bir tarak çıkıyor. Tarağı da gerçekten güzel. Gördüğünüz gibi Voltageous çizgi romanı. Birinci sayı diyor. Voltageous var kapağında. Voltageous'un nasıl ortaya çıktığını anlatmış. İlk önce burada Voltageous'un resmi var. Burada gördüğünüz gibi resimler var. Hiç yazı yok. Resimler var sadece. Gördüğünüz gibi Frankie deney yapıyormuş burada. Deneyde bir kaza meydana geliyor. Ve süper elektrik güçleri oluyor. Her istediği zaman elektrik gücünü kontrol edebiliyor. Sonra Ghoulia onu bir akademiye götürüyor. Akademide eğitim alıyor ve Powder Ghoul ve Wonder Wolf'la tanışarak Deadfest grubunu oluşturuyorlar ve böylece Power Ghouls örgütü oluşuyor. Burada da Catastrophe yani Toralei var. Evet, bugün sizlere Voltageous'u tanıttık. Haftaya başka bir tanıtımda karşınızda olacağız. Sayfamızı takibe devam edin.